Ben evlatlarımı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ölmeden önce çocuklarımı uzaktan da olsa görmek istiyorum.
Yaşam Savaşı'nın adresi Konya'nın Selçuklu ilçesi Fatih Mahallesi.
Mehmet Kocabıyık kendisi kırk altı yaşında ve yüzde doksan oranında engelli. Görmüş olduğunuz bu binada değil, binanın tam altında bulunan bu dükkanda kalıyor.
yüzde doksan oranında görme engelli Mehmet Kocabıyık yaşamını kirası yedi yüz elli lira olan bu dükkanda sürdürüyor.
Ev tutamıyorum. Ödeme gücüm yok. Çok zor şartlar altında yaşıyorum. Engelli maaşım var. Onunla gıt kanaat geçindiğim için buraya gücüm yetti. Burada yaşıyorum.
Mehmet Bey işte görmüş olduğunuz bu alanda yaşıyor. Hemen yanımızda bir buzdolabı bulunuyor. Evet, buzdolabını açtığımız anda içerisinde yiyeceklerin olması gerekirken kıyafetleri bulunuyor. Koca bıyık kişisel ihtiyaçlarını da işte bu alanda karşılıyor.
Kocabıyık'ın tek geliri iki bin sekiz yüz lira engelli maaşı. İşte bu da hem barınma hem de tedavi olmasını imkansız kılıyor.
Ameliyat olmak istiyorum. Çocuklarımı görmek istiyorum. Uzaktan da olsa ama ameliyat olma imkanım yok. Tedaviye gitmedim. Telefon açtım. Ücretini sordum. Bana belli bir ücret söylediler. Onu da bulamadığım için gidemedim.
iki bin yirmi bir yılında eşinden de ayrılmasıyla yalnız kalan Kocabıyık'ın en büyük hayali çocuklarını görebilmek. Bunun içinse ameliyat ücretini karşılayacak olan bir yardım eli bekliyor.
yedi ay önce sorduğumda şeye yetmiş bin lirayla iki yüz bin lira arasında değişiyor dediler.
Vallahi bile başka bir şey istemiyorum. Ayağımı bacağımı alsınlar ama gözümü kurban önce Allah'tan sonra sizlerden istiyorum. Çocuklarım bana gelmesin ama şuradan geçerken bir kere göreyim yeter ya. Yeter, başka bir şey istemiyorum.